Erken bastık cana. Oy. <laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Yanlış adam kanka. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Alçak Franco videosuna hoş geldiniz. Şöyle bir kendime kulaklığımı düzelteyim. Ee, piklerimiz böyle gördüğünüz gibi. Ben Franco alıp şerefsizlik yapmak için karşı buff'lara doğru gidiyorum. Bugünkü ee, talihsiz yarışmacımız Link. Buradan başarılar diler. Küfretmemesi üzerine onun buff'ına doğru ilerliyorum. Hadi bakalım. Şimdi önce büyük ihtimal midi iter. İtmezse de çekeriz. Benim masum kankam. Şu bir. Küçüğünü alıyor bak, çıkmıyor oradan, küçüğünü alıyor. Helal ad- Azimli çocukmuş. Vur kankam. Vur kankam. Vur kankam. Vur kankam. Şu iki. Sen W'mu açtın. Sen benim iki. Üf üf baba doç. <laughs> Neyse tamam, mavisini alsın, yapacak bir şey yok. Ya da almasın ya, niye alıyor? Şu üç. Aa, infaz attılar. Kesin abi orayı. Claude bak üç levelsin, adam bir level. Bunun değerini bil. Benim ölüp ölmemem önemli değil abi. Ben gene gidiyorum oraya doğru. Nerede? Ha, Red'ine gitmiş. Kanka öleceksin. Oğlum kendine güvenmiyorsan girme ya. Ben adamı darlayacağım. Çabuk al. Gidiyorum. Adam aldı işte buff'ı. Kim o? Helal. dört. <laughs> Link'e buff yok. Abi ölemezsin ya. Şu levelde o... Ya cidden ölemezsin ya. Guinevere ile o hero'ya ölemezsin. Neyse. Nerede bizim linkçiğimiz? Sohbetimiz açık mı? Açık. E oğlum bu daha demin buff'ını almadı mı? Gene buraya gitmiş. Şimdi de şunu alıyor. Kankam be niye öyle şeyler yapıyorsun? Mavini alsana. Mavi önemli değil mi sizin için? Adam dört level olmuş bile. Oo, adam kill aldı. Böyle olmaz.
Bak yürüye yürüye geliyor. Enerjisi yok, uçamıyor. Evet. Ya hayır ya. Önüne geçti lan. Helal olsun. Harika oyun atıyor bak, buff aldı ya. Ve bizim arkadaşlar bak şimdi. Ben bu Ling'in dört kere buff'ını çektim. Adamın farmı bin yedi yüz. Bizim Claude free free takılıyor. Farmı on da bin yedi yüz. Abi nasıl? Ah be. Ya şimdi ben ne diyeyim ya? Vallahi ben ne diyeyim ya? Ulti atamadım. Kessene onu. Vallahi cidden üzülüyorum ya. Abi azıcık oynayın be şu oyunu. Neyse. Şimdi bu doğacak, redine gidecek. Ben de onun redine doğru gideyim. Guinevere dersen burada Carry'e ölüyor. Carry otoban. Eğlenmeye oyuna giriyoruz. Til dolu oyundan çıkıyoruz arkadaş. Benim tilt etmem lazım. Tilt olmam değil. <laughs> Kanka Q yok. Aa, hepiniz de gelmeyin ama ya. O kadar da değil. Onu da çekiyorduk da. Bizden erken aldı. Sakin ol şampiyon. Bak adam mavisini aldı. Beni oyaladınız orada. Geldim kanka da aldı. <laughs> Java bak. Benim peşimde koşuyor zavallı. Dön geri. Bu maçı da kaybederiz şimdi. Git şemsiyene. Heh. Hadi Claude. Heh. Oynayın oğlum az ya. Q yok, çekemiyorum. Şimdi Ling gelecek buraya. Kaplumbağa yukarıda. üç K Ling'in farmı. Geliyorum. Bak farmı alıp gidecek. Helal lan sana. O ölmez, onunla uğraşamam. Hepsi de maşallah burada.
Yani W atar diye düşündüm de atmadı. W atarsa çekerim dedim kendi kendime. Çocuk atmadı. Ben şunu gene alayım. Dın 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 dın. Şuralarda link. Vur kanka, ben darlayacağım onu. Hayır ya. Oğlum çok şanslı. Git lan şuradan. Manyak herif. İnşallah çarp atmasını biliyordur. Biliyorsundur. Hı. Dur kanki, oralar kalabalık. Geldim. Ama arkada Jav var. Aldım kankam ben bunu buradan. Hop verdim hızı. Daha bir şey yapamam. Bizi de gören olur mu be? Bak bak bir de artistlik yapıyor. Ulan sağlam takım gelecekti de ben de o zaman gösterirdim sana. At sen base'ini at. Ben sana nefes aldırtmayacağım. Birazdan göstereceğim ben sana. Sen bekle abisi. Ben sana base attıracağım. Ben seni direkt yollayacağım base'e. Sen hiç merak etme. Arkası falan vardır. O yüzden ulti atmayacağım. Gördüğünüz gibi. Şav da benden hızlı koşuyor. O da aynı ayakkabıyı almış. Aha şarjımız da yok. Eyvah. Bu iyi olmadı. Base mi atıyorduk? Atalım kanks. Ayıp ediyorsun. Sen yeter ki iste. Kanka saldıracağım da hiçbir şeyim yok. Keri maşallah ölümüne yavaşlatıyor. Bak burada red var, mavi var. Seç beğen al. Mavi mi alacaksın? Al kankam. İstediğini al bak. Bir sürü var. Ama onu sıfırlarsan alamazsın kanka. Bunun dibine girmen lazım. Bak bunun belli bir alanı var. O alanın dışına çıkınca alamıyorsun. Ha ultim yokmuş lan. Ultiye basıyorum ben de. Hah. Gel kankam sen de bunu al. Bak aldın şu an, geldi mi? Gelmiş aldı. <laughs> Biraz daha erken çekmemiz lazımdı. Şimdi Linkçik nerede? Bizim artist. Sen at kanka arkaya doğru W. Menzilimiz yetmedi. Saf bastı lan çocuk. Ses geldi ta buraya. İşte arkadaşlar korku salıyoruz rakiplerimize. Korku salması bir şey değil de. Şarjımız dokuz. Seni kesebilir miyim?
Kule gitti. Neyse alsın kuleyi. Sen orman mı alacaksın? Aa, yeter ama. Kanka bunda ulti multi hiçbir şey yok. Şuna gelin la. Nereye gidiyorsun kanks? Nereye gidiyorsun kanks? Hadi bakalım enerji bitince ne yapacaksın? Ha tutamıyorum ya. Gel lan buraya. Oğlum atması lazımdı. Düşüyordu. Duvardan düşmedi. Çocuk enerjisiz enerjisiz geziyor etrafta. Bak linki kilitledim. Kim attı ortaya? Erken bastık canı. Oy. <laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Yanlış adam kanka. Şarjımız kaç? Şarjımız sekiz. Şunu şarja takmam lazım. Bu benim bizim telefonlarda daha doğrusu Xiaomi mi Xiaomi mi artık neyse. yedinin altına düşünce abi ekran her tarafı ayrı oynuyor. Bir kasmalar, bir donmalar. O yüzden şarja takalım. Şimdi beş asistimiz var. Gerçi ben kill ile alakalı bir şey yapmıyorum. Ben sadece Ling'i darlıyorum da. Şimdi Linkçiğimizin red'i çıkmış. Oraya doğru yolculuk eder ise derken bizim çocuk çoktan aldı. Şurada Pavituhihus var. Pavituhihus. Adını da bilmiyorum. Neymiş o? Pohoveus. Pohoveus. Alacağım mı minyon? <laughs> Duvardan düşürdüm. Mutluyum. Zınk. Gördünüz değil mi? Tofaşlılar böyle drift çekemiyor. Nasıl kaydırdım Q'yu? Dayak yeme. Tamam. Nereye gidiyorsun kanka? İyi oyundu şurada mıydı? Hemen atalım. Yakala Franco almış. Sen de geleceksin önde base atacaksın. Öyle şey olur mu kankim? Bunun şemsiyesi var. Bununla uğraşmayalım. Ay lan. İptal edemedim ya. Ha, ne oluyor lan? Biri beni kaydırdı. Gel buraya. O ne la? O ne la? Ama olsun. Ultiyi güzel attı. Helal. Kanka ben kaçabilir miyim? Bizi burada öpecekler gibi hissettim de.
Gel lan buraya. Link. Kes onu. Link. Geri dönersen onu da alırsın. Ultisi yok. Bırakma, bırakma. Aldı, aldı. Haritadan bakıyorum. Helal. Şarjımız hala sekiz. Şarjdayken de hiç dolmuyor. Oynarken. Şimdi bizim eleman Lord alıyor. Buna bir gidelim abi. Yardım edelim. Vur kankam, vur kankam. Vur kankam. Kagura satışlarda. Bu red alıyor Kerry. Sesi geldi. Link yok ortada. Kerry'nin farmı çok. Bir tur Kerry'yi tutsam iyi olacak aslında. Şunun üzerine oturalım. Buraya Odin gelmiş. Valhalla hükümdarı. Çok ayıp yaptınız. Şöyle Link'i alamaz mıyız? Bence alırız. Aldık ultisini de. Claude niye duruyorsun kankam sabit? Kaçsana. Hah. Çok yanlış zamanlarda kaçıyorsun ama olsun. Şuradan Kerry'i... Kerry nereye gidiyorsun Kerry? Ultisi yok onun. Güzel cesareti vallahi. Ultim yokken. At W'nu. Oğlum hep terse atıyorlar ya. Al bunu. Link kanka ne yapıyorduk? Base mi atıyorduk? Bak içinden geçti, gördünüz değil mi? Base mi atıyorduk kanka? <laughs> Oğlum yanlış adama çattınız. Arkadaşlar gümüş, bronz ne aldım bilmiyorum ama ne aldıysam da bir önemi yok. Ben sizi eğlendirmeye çalıştım ki ben de eğlendim. Gördüğünüz gibi Link de çok eğlendi. E, iki kilo alınca demek ki şımarmamak gerekiyormuş. Arkadaşımızı beğenelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.